Buna katılmam mümkün değil. Şu unutulmasın. 3 puan önde ve ikili averaj halen Galatasaray'da. Ve şu el sıcaklığı denen bir şey var biliyorsun. Golü komik yediğine çok katılamayacağım. Üçüncü gol. %100 Ali Şaşal hatası, kaleci hatası. Yani İrfan da rahat durmuyor. Hiçbir takım Fenerbahçe'nin gördüğü kadar rahat kırmızı kart görmüyor. İnanmadım gözlerime ya.
Şansal abi nasılsın?
İyiyim Doğa, kolay gelsin.
Sağ olasın. O zaman Beşiktaş-Galatasaray derbisiyle başlayalım abi. Galatasaray kazansa belki de ligi bitirecekti. Ama tam tersi oldu. Beşiktaş lideri darmadağın etti. Neden böyle oldu sence Şansal abi?
Galatasaray'ın iyi başlayıp kötü bitirdiği, Beşiktaş'ın kötü başlayıp iyi bitirdiği bir maç oldu. Baktığımızda oyunun bütününü değerlendirmek lazım. Bir 20 dakika Galatasaray'a asla yetmez tabii. Ben birinci neden olarak Galatasaray orta sahasının son derece etkisiz kalmasını görüyorum. Beşiktaş'ta Gedson Fernandes belki de kariyer maçını oynarken, çok sıra dışı bir maç oynarken, Salih Uçan onun yanında eşlik ederken yardımcı aktör olarak Galatasaray'da inan 62. dakikada tabela kalktığında ancak Mertens'in varlığını hissedebildim. Oliveira da öyle. Baktığında yani orta sahalarda bir uçurum doğdu baktığında. Bu orta saha farkı Beşiktaş'ı galibiyete taşıdı.
Galatasaray'ın kaleyi tutan tek şutu gol oldu. Kaleci Mert'in kurtarışı yok. Sence Beşiktaş mı iyi savundu, Galatasaray mı hücum edemedi abi?
Ben meslek hayatım boyunca Galatasaray'ın bir maçta pozisyona girmeden o maçı tamamladığını ilk defa gördüm. Bir golü var. Olağanüstü bir Icardi becerisi var tabii. Onun dışında yarım şut atamadı Galatasaray. Out'u bulsun, tribünlere gitsin, ne olursa olsun. Ne bir fırsat, ne bir pozisyon, ne bir şut. Şunu söylemeliyim. Galatasaray hücumda çok etkisizdi. Beşiktaş savunması da özellikle ikinci yarıda Koley başta çok iyi hamleler yaptı. Gedson Fernandes ve Salih Uçan Beşiktaş geri dörtlüsüne kadar gelmeden tehlikeleri orta alanda bertaraf ettiler. Hepsini üst üste koyduğumuzda Galatasaray'ın kötü oynadığını, hücuma kalkamadığını, Beşiktaş savunmasının iyi durduğunu söylemeliyiz. Ancak Galatasaray'da şöyle bir ayrıntı var. Kerem biraz orta saha organizasyonuna soyundu. Bu Kerem'in futbolunu olgunlaştırıyor. Bir itirazım yok. Ama Galatasaray'ın hücum gücünü eksiltiyor. Galatasaray Kerem'le savunmanın arkasına atacağı toplarla çok goller buldu. Kerem bu işleri çok iyi beceriyor hızıyla ve son vuruş ustalığıyla. Ama baktığında sanki bir kanat oyuncusu gibi değil, orta saha oyuncusu gibi oynadı. Ve en önemli mesele vuruşların bir numaralı ustası Icardi'ye maç boyu bir top gelir mi? Onu da hepimiz topu ağlarda gördük. Icardi mümkün olduğunca fazla beslenmeli.
Bunların hiçbirini yapamadı Galatasaray.
Benim bir sorum vardı. Icardi mi kötüydü, Galatasaray mı topu Icardi'ye taşıyamadı diye. Onun da cevabını vermiş oldum.
Galatasaray Icardi'ye top taşıyamadı.
Skor 1-1 iken gol adeta geliyorum diye bağırıyordu. Hatta Micho kenara gelmişken Oliveira'nın hatasından ikinci gol yendi. Okan Buruk taktik ve hamleler açısından sınıfta kaldı diyebilir miyiz?
Şurası var, ben Galatasaray'ın yenilgisinde bir dörtlü belirledim. Buraya Muslera'yı koyuyorum bir numaraya. Mertens'i koyuyorum. Oliveira'yı koyuyorum. Okan Buruk'u koyuyorum. Okan Hoca 62'de değişikliği yaptı ama 58'de Beşiktaş golü geldi. Ondan sonra değişikliğe geçti. Okan Hoca'nın ikinci yarı başlarken Mertens'i ve Oliveira'yı soyunma odasında bırakması gerekirdi. Çünkü ilk yarıda futbol adına, Galatasaray'a katkı adına sıfır çektiler. Bu bakımdan daha tedbirli, daha aksiyon alacak oyuncularla başlaması lazımdı. Okan Hoca ancak bunu ikinci golden sonra düşünebildi. O zamana kadar da hatalan Üsküdar'ı geçmişti. Muslera diyorum, Karagümrük maçında rakibin önüne attın topu. Kaleciden, kaleden oyun kurayım diye. Geldi, gol oldu Galatasaray'a. Bakıyoruz Beşiktaş maçında Oliveira ciddi bir baskı atıldı Hacı Ahmetoviç'in. Gene kısa oynadın. O topu hadi sen kısa oynadın. Oliveira'nın tehlikeyi görüp hemen tek vuruşta uzaklaştırması lazım. O da driplingle dönüp gideyim dedi. Orada da Hacı Ahmetoviç bastı, çok akıllı şekilde aldı. Sonuçta bir golü adeta hediye ettiniz Beşiktaş. Yani Muslera geçen hafta yapmış, akıllan bu hafta yapma. Şimdi bir kaleciden, kaleden oyun kurma alışkanlığı çıktı. Elbette güzel bir şey bu ama eğer savunman boş değilse, rakip önde basmışsa son derece ciddi riskler taşıyor. Okan Hoca'yı da değişikliklerde geç kaldığı için eleştiriyorum. İkinci yarıya Oliveira başlamamalıydı Mertens.
Muslera demişken abi, Rıdvan Dilmen Muslera dolandırıldıktan sonra konsantrasyon problemi yaşıyor bence demiş. Doğru olabilir mi sence abi?
Olabilir. İnsanların özel hayatını bilemeyiz. Olabilir. Ben Muslera için şunu da söylemeliyim. Sadece Oliveira'ya oynadığı o kısa pas değil. Aboubakar'ın 3. golünde de çaprazdan gelen bir top. Sıfıra yakın bir top. Erken yatmasa belki elleriyle rahat karşılayacağı bir toptu. O golde de hatalı olduğunu düşünüyorum.
Galatasaray medyası son iki maçta kaybedilen 5 puanın faturasını Okan Hoca'ya çıkarıyor. Bu kadroyu hafif kaldığını düşünüyor Okan Hoca'nın. Şampiyonluk gelse bile Okan Buruk'un gönderilmesi gerektiğini söyleyenler bile var. Sen ne dersin abi bunlara?
Buna katılmam mümkün değil. Bugüne kadar Okan Hoca iyiydi de, 14 maçlık seri yaparken Okan Hoca iyiydi de, şimdi değişikliklerde geç kaldı diye faturayı Okan Hoca'ya kesmek vicdansızlık olur bana göre. Beşiktaş maçında ciddi hocalık hataları var mı? Bana göre var. Saha içindeki eşleşmelerde, duran toplardaki eşleşmelerde değişiklikleri geç görmesinde, geç fark etmesinde, bütün bunların hepsinde Okan Hoca'yı eleştiriyorum. Ama Okan Hoca bu kadroyu da bugüne kadar gayet iyi getirdi. Baktığında geçen hafta patlayan Gomis krizi dışında hiçbir şey, aile içi bir şey olsa bile aile içinde kaldı. Hissettirmedi, yansıtmadı. Şöhretlerin bir bölümünü soyunma odasında çok oturttu. Hiçbir sıkıntı olmadı, dedikodu olmadı, huzursuzluk olmadı. Saha sonuçları iyi geldi. Her maç iyi mi oynadı? Hayır, oynamadı. Ve bugün baktığımızda halen şampiyonluğun sür favori adayı Galatasaray. Okan Hoca niye yetersiz olsun?
Şimdiki sorum Oliveira ile ilgili. Sen bu konuya da zaten demin değinmiştin ama özel olarak bu konuyla ilgili bir yorumlarını almak istiyorum. Bir orta sahanın çevre kontrolü bu kadar önemli bir maçta yapmaması senin için ne ifade ediyor? Oliveira diyorum, sözü sana bırakıyorum abi.
O golde banko hatalı, çevre kontrolü yapmaması adına çok yaratıcı bir oyuncu. Kabul etmek zorundayız. Topa iyi hükmediyor, iyi vuruyor, araya iyi top bırakabiliyor. Ama mücadele gücü eksik bir oyuncu. Yani defansif anlamda çok ciddi zaafları var. Onun için Galatasaray orta sahası sadece Torreira'ya kalıyor. Torreira ilk yarıda canavar gibi oynadı gene. İkinci yarıda doğal olarak düşmeye başlayınca zaten Galatasaray maçı Beşiktaş'a teslim etti.
Peki sence Galatasaray bu krizi atlatabilir mi? Ya da derbiye kadar başka kaza olabilir mi?
Şu var, bu hafta Başakşehir'le oynuyor. Sonra İstanbulspor deplasmanı, içeride Sivas, sonra Ankaragücü. Puan kayıpları olabilir açıkçası. Yani ben 5 maçı da banko kazanır diyemiyorum. Baktığımızda puan kaybı olabilir. Ama bu şampiyonluk yarışının derbiye kalabilmesi için Fenerbahçe'nin de bütün maçları kazanması gerekiyor. Şu unutulmasın. 3 puan önde ve ikili averaj halen Galatasaray'da. Bu bakımdan Galatasaray'ın çok çok önemli bir avantajı var.
Sana karşı tek bir provokatif soru sorma şansım olsa şunu sorardım. Kulübede Fatih Terim olsa şampiyonluk çoktan gelmiş miydi?
Fatih Terim'in lider bir hoca olduğu tartışılamaz. Türkiye'nin en lider hocası baktığımızda ama 3 aşağı 5 yukarı gene böyle olur. Bu gidişte ki gidişte de bir şey yok açıkçası. Yani Galatasaray'ın 14 maç seriye bağlaması belki anormaldi. Futbolda bu kadar puan kaybetmeden gitmek çok kolay iş değil. Bu krizler, inişler, çıkışlar futbolda olacak. Bunlar Bayern Münih'te oluyor, Barcelona'da oluyor, Real Madrid'de oluyor, City'de oluyor, Arsenal'de oluyor. İşte Arsenal Premier Ligi bu kadar force etti, geldi, geldi, geldi. Pat diye City'ye kaptırdı liderliği. Futbolda bu düşüşler var. Tek çizgi stabil gitmek mümkün değil. O bakımdan yani ben Galatasaray'da şurası önemli. Şimdi belli ki bir adına kriz demesek bile bir durgunluk dönemine girdi Galatasaray. 2 maç 5 puan kolay iş değil makaslar almışken. Çabuk toparlayabilecek mi Okan Hoca? İşte lider hocalık burada belli olur. Başakşehir maçında eskiye dönen bir Galatasaray görürsek tamamdır o zaman. Ustalığını, hünerini ortaya koymuş sayılır. Ama devam ederse o zaman sıkıntı var. Demek ki kriz çözülemiyor. O zaman kriz başlar.
Okan Hoca da dün maçtan sonra yaptığı açıklamada önümüzdeki maçta çok farklı bir Galatasaray izleyeceksiniz demişti zaten. Sözünü verdi taraftara. Mayıs ayıyla birlikte birçok spor dalında şampiyonluk mücadelelerinin düğümü çözülüyor.
La Liga ve Serie A'da şampiyonlar netleşiyor. Formula 1'de de sezon son sürat devam ediyor. NBA'de playoff heyecanı sürüyor ve sıra dışı şeyler oluyor. Doğu Konferansı'nın lideri ligi 8. sırada bitiren Miami'ye elendi. Euroleague'de de playoff heyecanı sürüyor. Fenerbahçe Beko normal sezonu 1. sırada bitiren Yunan temsilcisi Olympiakos'la Final Four için karşı karşıya geliyor ve Yunanistan'da oynanan ikinci maçı Fenerbahçe kazanarak saha avantajını kendine çevirdi. Serinin 3. maçı 3 Mayıs'ta İstanbul'da oynanacak. Temsilcimiz sahasında arka arkaya oynayacağı iki maçı kazanırsa adını Final Four'a yazdıracak. En güzel haber ise şu. Tüm bu saydığımız ligleri ve turnuvaları canlı olarak takip etmek için TV Plus abonesi olmak yeterli ve TV Plus rahatça denemeniz için ilk 7 gün ücretsiz. Telefondan, tabletten, bilgisayardan ya da televizyondan, yani istediğiniz ekrandan da izleyebilirsiniz. Spor severlerin tek abonelikle bu kadar fazla içeriğe ulaşması ve ücretsiz deneyebilmesi çok güzel. Özellikle Fenerbahçe Beko'nun deplasmanda aldığı Olympiakos galibiyetini ve serinin devamını nasıl değerlendirirsin Şansal abi?
Ben Euroleague maçlarını izliyorum, hoşuma gidiyor. Sadece Fenerbahçe'yi değil, Efes'i de izliyorum ve Avrupa takımlarını da izliyorum. Barcelona'yı, Real Madrid, Olympiakos'u, Zalgiris'i, kim varsa hepsini izliyorum, Milano'yu. Baktığında şimdi Olympiakos ilk defa kendi evinde maç kaybetti. Hem de Final Four'a giden yolda yani. Ve grubu normal seriyi birinci bitiren takım. Kendi sahasında Real Madrid'de kaybetmemiş, Barcelona'ya kaybetmemiş, kimseye kaybetmemiş. Böyle bir takım karşısında seriye 1-0 yenik başlayıp ikinci maçta Atina'da 1-1'e getirmek kolay iş değil. Ama şu var, Fenerbahçe'nin bu seneki kadrosu zaman zaman istikrar sorunu yaşadı. Bazen performans çok iyi gitti, bazen inanılmaz kötü oyunlar oynayıp farklı yenilgiler aldı. Ve çok ciddi uzun süren sakatlıklar da yaşadı Fenerbahçe. Halen de yaşamaya devam ediyor. Bir birden sonra Fenerbahçe'nin elinde olağanüstü büyük bir şans var. Ataşehir'de iki maçı kazan, 3-1'e getir. Yılın en büyük başarısını elde et. En büyük başarı elbette şampiyonluk ama Final Four'a giden yolda yılın en büyük başarısını elde edebilir. Çok kolay mı? Hayır değil. Yani 1-1 oldu. Biz bu işi artık götürdük lafına hiç katılmam böyle düşünen varsa. Olympiakos sonuna kadar mücadele edecektir. İyi bir takım. Fenerbahçe iyi bir takım. Fenerbahçe daha mı şanslı? Evet, daha şanslı. Burada seyirciye de inanılmaz görev düşüyor. Belki Fenerbahçe basketbol seyircisine son yılların en büyük görevi oynayacağı iki Olympiakos maçında düşüyor. Seyirci müthiş bir baskı kurmalı. Yani Olympiakos oyuncusu niye uğradığını şaşırmalı. Elbette bu fiziki değil, sahayı onu bunu fırlatarak değil. Basket seyircisi onu zaten yapmıyor. Ama tezahüratıyla, coşkusuyla, temposuyla en karamsar giden dakikalarda bile o coşkusunu yansıtmaya devam ederek ortaya koyması lazım. Bir de Fenerbahçeli basketbolcuların hepsi kariyerli oyuncular. Bu maçın, ki Olympiakos maçının kariyerlerine ne kadar katkı yapacağını düşünerek mücadele etmeleri lazım. Bir de şu el sıcaklığı denen bir şey var biliyorsun. Tutturdun mu gider, tutturamadın mı bir türlü olmaz. Dilerim Fenerbahçe'nin el sıcaklığı iyi olur.
Şansal abi, şimdi çok farklı yayıncı ve platform oldu. Hepsine birden üyelik de zor iş biraz ekonomik olarak.
O sebeple TV Plus platformunun bu kadar içeriği tek başına sunması gayet güzel. Kullanmayanların ücretsiz denemeyi başlatarak özellikle Fenerbahçe'nin basket maçlarını takip etmelerini öneriyorum. İçeride zorlanan Fenerbahçe dışarıda kazanmaya devam etti. Valencia sakatlanmasına, 10 kişi de kalmasına rağmen gelen galibiyeti nasıl yorumlarsın abi?
Fenerbahçe genelde deplasmanlarda aldığı sonuçlardan belli daha iyi oynuyor. Niye daha iyi oynuyor? Savunmasında en azından daha kontrollü kalıyor. Savunmayı önde, içerideki kadar önde kurmuyor. O bakımdan iç sahada verdiği geniş alanları savunma arkasında deplasman maçlarında vermiyor. Bunun dışında Sivas maçına özel Jorge Jesus belki de ilk defa Osayi arkada, Ferdi önde oynattı ve sonucunu aldı. Futbol çabuk adamlarla oynanır. Osayi çabuk, Ferdi çabuk ve Ferdi'nin önde çabukluğunun ne kadar işe yaradığını Sivas maçında gördük. Rossi de belki eğri gemi doğru sefer oldu. Valencia sakatlanınca girdi. O da kanatta az üretse bile çabuk bir oyuncu. Fenerbahçe'nin 3 golüne de bak. Belki kaleci Ali Şaşal'ı da soracaksın ama üçü de hızlı hücumun sonucu. Hızlı hücum edersen kazanırsın. Sadece şu örneği vereyim. Üçüncü golde Ali Şaşal'ın sektirip bıraktığı topta. Ali Şaşal topa daha yakın Sivas kalecisi. Ferdi daha uzaktı. Ama Ali Şaşal o hamleyi yapana kadar Ferdi çabukluğuyla geldi, o golü attı. Şimdi o pozisyonda Ferdi değil de Pedro olsaydı. O ağırlığıyla Pedro mu yetişirdi topa? Kaleci Ali Şaşal sektirdiği topa bir daha hamle yapıp kontrol mü eder? Çabukluk bu kadar önemli futbolda. Fenerbahçe hızlı hücum ederse sorun olmayabilir. Umarım Osayi Ferdi ikilisiyle böyle devam eder. Etmezse gene sıkıntı yaşayabilir.
Ferdi Arda ikilisi her geçen gün daha iyi oynuyor. Fenerbahçe'de tecrübeliler düşerken gençlerin çıkışını neye bağlamak lazım?
Şu var, Ferdi Arda'yla başladın ama Perez'in hakkını teslim etmeliyim. Sivas maçının önemli iyi adamlarından biriydi. 7 aylık ayrılıktan sonra. İyi oynadı. Ferdi sezon başından beri iyi oynuyor. Arda'nın kendine bir güveni de geldi artık oynadıkça ve Arda'nın çıkışı biraz mecburiyetten oldu. Ha, ben orada da takım 10 kişi kalınca Arda'yı değil Pedro'yu çıkarırdım. Çünkü belki rakip savunmaya basıyor masıyor denebilir ama hiçbir iş yapmıyordu. Arda'nın yaratıcı bir yanı vardı. Kaldı ki bir eksik takımda ileride topu tutar. Sivas'ın böyle sürekli hücum yapmasına engel olurdu. Jesus o tercihi kullanmadı. Arda'yı çıkardı ama buna da bir şey diyemem. Eleştiremem. Gençler gelişiyor. Seyirci tutuyor, destekliyor baktığında. Zaten Ferdi gelişmiş durumda. Arda'nın gelişimi sürüyor. Bunu dinamizmin sezon sonuna yansıması olarak görüyorum açıkçası.
Rıza Çalımbay'ın Ali Şaşal'la ilgili söylediklerini bir dinleyelim istersen abi.
Bence Ali orada biraz yanlış yaptı Ali. Valencia ile sakatlandığında Ali'nin çıkması lazımdı. Ve doktorlar Ali'ye çık demiş. Oyuna çıkması lazım. Ayağı ağrıyor. Ali de çıkmamış. Bunu bilmiyoruz tabii ki tam net orada yanında olmadığımız için. Sonra devre arası dedim ki niye çıkmadın dedim. Oynarım zannettim dedi. Ayağım ağrıyordu ama oynarım zannettim dedi. Ya dedim niye oynuyorsun yani? Onun çıkması lazımdı. O büyük bir hata yaptı orada. Son yediği gol, elinden kaçırdığı gol. Belki de eğilemedi ayağından dolayı.
Ali Şaşal'ın sakatlanmasına rağmen çıkmaması ve ard arda 3 gol yemesi bizim iklim için çok tartışılır bir durum. Sen ne dersin abi bu konu hakkında?
Valla ben 3 golü komik yediğine çok katılamayacağım. Birinci golü hatırlayalım. Rossi ta yarı alandan değil ama santradan koptu geldi. Orta saha adamlarını geçti. İki stoperden Gutan'ı geçti sanıyorum. Ve iki stoperin arasından köşeye vurdu. Hızlı bir şut değildi ama bir kaleci için kolay bir top da değildi. Bir kalecinin bu golü yemesini doğal karşılarım. Ali Şaşal'dan önce iki stoperi Sivas'ın başta Gutan ve Apindango'ya dahil orta saha oyuncularını daha fazla eleştiririm. İkinci Fenerbahçe golü. Soldan sanıyorum asisti yapan İrfan Can. Yine iki stoperin arasından vurdu Ferdi. Ali Şaşal çıktı, orada kapanabilir miydi? Evet, kapanabilirdi. Ama Ali Şaşal'ı burada kusurlu sayıyorsak ikinci golde iki stoperin Ali Şaşal'dan daha fazla kusuru vardı. Üçüncü gol. %100 Ali Şaşal hatası, kaleci hatası. Topu çeldi, önüne bıraktı. Topa Ferdi'den daha yakın ve Rıza Hoca'nın dediği gibi hamlede geç kalınca Ferdi geldi, golü attı. %100 kaleci hatası. Yani sakatlanıp çıkmaması, ben Rıza Hoca biraz daha makyajlı konuşabilirdi diye düşünüyorum. Sonuçta bu sizin profesyonel oyuncunuz, profesyonel futbolcunuz, sizin bir değeriniz ve size lazım olacak bir oyuncu. Ve Ali Şaşal da kötü oynayan bir kaleci değil, iyi oynayan bir kaleci. Sakatken devam etmesini iyi niyetli olsa bile doğru bulmadı. Çünkü reflekslerini önledi, engelledi, çok açık gördük bunu.
Aynısını Altay da Karagümrük maçında yaşadı.
Evet.
Sonra da maçtan sonra ameliyat kararı aldı.
Evet.
Bu işin söylediklerinin doğruluğunu anlatan.
Kalecilik de kolay bir iş değil. Çünkü yaptığın hata golle sonuçlanıyor. Bunu bir savunma oyuncusu yapsa, bir orta saha oyuncusu yapsa tolere etme şansın var. Ama kaleci yapınca çaresiz kalıyorsun, telafisi yok.
İrfan Can'ın pozisyonuna geçelim. Sence İrfan Can'ın pozisyonu kırmızı kart mıydı? Bir de ek olarak İrfan mı, tırnak içinde söylüyorum bunu, kaşınıyor? Hakemler mi kolay kart gösteriyor İrfan'a sence?
İkisi de var. Yani İrfan da rahat durmuyor. Hakemler de kolay kart gösteriyor. Hemen şunu söyleyeyim bir kere. İrfan Can'ın kırmızı kartı benim futbol anlayışım için de sabaha kadar kırmızı kart. Bunu tartışmıyorum, bir kenara koyuyorum. Ama şöyle bir iddiam var. Fenerbahçe'nin gördüğü kırmızı kartları ligin bütün takımlarını katarak söylüyorum. 3 büyük 4 büyük falan değil. Ligin 19 takımını, 19 tabii takımını katarak söylüyorum. Hiçbir takım Fenerbahçe'nin gördüğü kadar rahat kırmızı kart görmüyor. Mesela İrfan Can'ın o pozisyonunu bir başka maçta, bir başka iki takımın maçında bir başka hakem belki sarıyla geçiştirebilir. Ben Fenerbahçe'ye kolay kırmızı kart çıktığını, çünkü bir standart yok. Bakıyorsun İrfan'ın kırmızısı başka bir maçta, yani başka takımların maçında, yine söylüyorum 19 takım katarak söylüyorum, sarı kartla geçiştirilebiliyor. Ama tekrar edeyim, yanlış anlaşılmasından korkarım. İrfan'ın kırmızı kartı sonuna kadar doğru bir kırmızı kart. İrfan bunu sıkça yapıyor. Bir Trabzon maçı oldu, bir Galatasaray maçı oldu, şimdi Sivas maçı. Trabzon maçındaki kırmızısı çok tartışıldı ama Sivas maçındaki net kırmızı kart. Beni şaşırtan bir de şu var, hayrete düşüren.
Abdurrahman Arıcı. Ünvanını söylüyorum, çok ünvana dikkat edelim. Faal Futbol Hakemleri ve Gözlemcileri Derneği Başkanı. Bizim Serhat Ulueren 3 gün önce bir röportaj vermiş. İnternette okudum. Aynen şunu diyor. Hakemlerin tamamı için söyleyemem ama bir bölümünün Fenerbahçe'ye karşı organize olduğunu söyleyebilirim. Olabilir diyor daha doğrusu. İnanmadım gözlerime ya dedim. Faal Futbol Hakemleri Başkanı. Kendi hakemlerini bu kadar eleştirme değil, çok ciddi bir iddia var. Aradım taradım, YouTube'dan programın tamamını buldum. Kulaklarımla duydum. Böyle bir ifadesi var. Korkunç. Nasıl olur böyle bir şey? Ve bunu söyleyen, bu iddiayı ortaya atan Faal Futbol Hakemleri ve Gözlemcileri Derneği Başkanı. Bugün bir açıklama yapmış. Öyle demek istemedim de böyle dedim de yanlış anlaşıldı, oydu buydu. Hayır, dinleyince çok net anlaşılıyor, böyle söylemiş. Üstünde durulacak bir konu. Böyle bir şey varsa vahim, inanılmaz. Ve bunu söyleyen Faal Futbol Hakemleri Derneği Başkanı. Bir yorumcu söylemiyor, bir gazeteci söylemiyor. Bir yönetici iddia etmiyor, bir başkan iddia etmiyor. Hakemlerin başı söylüyor bunu ya. İnanılmaz zor.
Normalde dediğin gibi üzerinde durulması gereken bir konu.
Evet.
Ama bu ülkede muhtemelen şöyle oluyor. Bir yerlerden diyorlar ki dur sen öyle dememen lazımdı. Hani adam da heyecanla hemen öyle değil böyle değil.
Tabii. Serhat da Allah var iyi sıkıştırmış adamı belki.
<laughs>
<laughs> Lafı kerpetenin ağzından sökerek aldı.
Serhat abi her zaman öyledir. Peki gelelim herkesin beklediği soruya. Sen bu iş bitti diyordun. Haftalardır da bunu söylüyorsun. Hala aynı fikirde misin? Fenerbahçe Galatasaray'a derbiye kadar yetişebilir mi?
Halen aynı fikirdeyim. Galatasaray şampiyon demiştim. Bu iddiamın arkasında duruyorum. İddia değil yani, bir futbol öngörüsü. Yanılırsın, yanılmazsın. Öngörülerin tutar, tutmaz. Futbolun içinde bunlar var. Benim ölçülerim içinde. Fikstüre de bakıyorum. Yani Fenerbahçe'nin şimdi arada iki tane çok zor kupa maçı var. Sakatı çok fazla, cezalıları çok fazla. Önce Giresun, sonra Trabzon. Geçen hafta da söyledim. Biz her hesabı Galatasaray'ın kaybedeceği puan üstünden yapıyoruz. Rakiplerinin toplayacağı puanlara pek bakmıyoruz. Ben ligdeki şu andaki ilk 3 sıranın ligin sonunda da bozulmayacağını düşünüyorum. Yani 1 Galatasaray, 2 Fenerbahçe, 3 Beşiktaş diye düşünüyorum.
Aynı fikirdeyim. Geçelim Ali Koç'a. Ali Koç Yüksek Divan Kurulu'nda muhalefete şöyle bir laf etti. Başkan adayı bulduğunuz an kongreye giderim. Sence Aziz Yıldırım şampiyonluk giderse tekrar aday olur mu?
Aziz Yıldırım'ın aday olmayacağını yakın çevresinden duyuyorum. Diyorum çok yakın çevresi. Yanlış bir şey söylemeleri mümkün değil. Kendisiyle konuşmadım ama zaten epeydir konuşmuyorum. Konuşmuyorum dediğim küslük falan değil de yani bir telefon falan öyle bir trafik yok. O bakımdan ben Aziz Yıldırım'ın aday olacağını düşünmüyorum. Ha, Aziz Yıldırım bir aday çıkarır mı Ali Koç'un karşısına derseniz ona hayır diyemem. Olabilir. Ama şu var, şu şartlarda Fenerbahçe futbolda ne kadar başarısız olursa olsun yani bir başkan adayı çıkarması kolay iş değil. Ben Ali Koç'un yeniden seçileceğini düşünüyorum. Karşısına hatta çok ciddi bir başkan adayının da çıkmayacağı ihtimalini çok güçlü görüyorum.
Ağzına sağlık abi. Teşekkür ederim.
Kolay gelsin Doğa.
Haftaya görüşürüz.